Selam arkadaşlar. Bugün kendim için ilginç bir yer keşfettim. Daha önceden büyük ihtimal keşif yapılmıştır da ben bilmiyordum. Ve bunu sizinle paylaşmak istedim. Umarım siz de video beğenerek bana destek olursunuz. Şimdi başlayalım gezmeye. Neden buradan başladım? Çünkü bana çok ilginç geldi arkadaşlar. Tam şurada bir tane daha küçük bir taş var. Şurada bir tane daha küçüğü var. Arkasında, hemen arkasında daha büyükleri var. Tam ortada küçük bir tane var. Ve onun arkasında büyük cüsseli bir tane taş yapı var. Hem de çok büyük. Gidelim. Yerinde inceleyelim. Küçük kaya. Hello büyük kaya. Ya burası kesin böyle eski dönem insanlarda tapınma yeri olarak kullanılabilecek bir yerlerden birisi. Mesela şurası var. Burası herhalde yakın dönemde ateş falan yakılmış burada. Burası güzel. Ve işte büyük kaya. Şurada bir tane küçük var. Ne kadar büyük cüsseli ya. Ve de tek taş yapı. Tek kaya. Hiç böyle bir çatlağı patlağı yok arkadaşlar. İşin ilginç tarafı da orası zaten. Tam şurada bir tane çatlağı var, yarığı var. Vay be, şurası da geçit gibi ama böyle şu şekil hep yükseliyor. Ah, şurada avlamak için bir şey yapmışlar. Oraya da çıkalım bakalım. Kayalıklar işte böyle devam ediyor. Şuradan aradan geçmek istedim ya. Şöyle şöyle. Anca böyle yan yan geçiyoruz işte. Bu nedir? Bir tane mantarmış. Üstü mavi. <laughs> Allah bilir ne kadar zehirli. Üzeri mavi, masmavi olmuş. Vay canına. Güzel ya, güzel. İşte böyle güzel yerleri sizle paylaşıyorum arkadaşlar. Siz de bana destek olmak için lütfen kanalımı paylaşın. Sosyal medyada videolar paylaşalım ki kanalımız daha çok büyüsün ve daha çok gezme imkanımız olsun.
Hop. Şurada bir tane şey var. Ağaca baksana ne şekle gelmiş. Ama güzel. Hop. Uf, bu tikenler de mahvediyor. Şuraya çıkalım ya. Merak ettim ne görüyorlar. İşte avcılar yapmış herhalde burasını. Tam karşıda hayvanları beslemek için bir yer yapmışlar. Herhalde yabani hayvanlar oraya alışıyorlar, beslenmek için buraya geliyor. Bu da avcı da tam karşıda onları vuruyor işte. Yani avcılık bana ters. Bir çıkalım bakalım ne olacak içeride. Kapı falan açık mı bilmiyorum da. Ama güzel. Güzel bir yapı. Güzel bir şekilde yapmışlar. Uğraş vermişler yani. Şöyle ağaçları kesmişler. Tam doğanın içine yerleştirmişler. Hani böyle doğanın içinde kötü durmamış. Şurada bir tane çivi var. Evet. Görelim bakalım içinde neler varmış. Çatı. Şu pencereler işte tam hayvanların şöyle açılıyordu bak. Tam hayvanların beslendiği yeri gösteriyor. Görüyor buradan ve hayvan geldiği zaman yemek yemeye buradan vuruyor. Neyse. Çıkalım. Bizim işimiz yok burada. <laughs> Oraya doğru gidelim mi? Bir gideyim bakayım ya. Hayvanları yemlemek için. Ha, orada da kayalıklar var aslında. Bir şeyler olma ihtimalleri var mı? Vardır. Kesin vardır.
Bu çürümüş müdür ya? Hop. Hop. Köprü gibi geçtik. Biraz çürümüş ama çatır çutur sesler geliyor. Neyse geçtik ya. Güzel yapı aslında. Ama kötü amaçlı kullanılıyor. Orası kötü. Yapı olarak güzel yapmışlar. Şimdi şuradan bir tane karaca gelse görsek ne güzel olur aslında. Evet, şuralara hep yemleri bırakıyorlar demek ki avcılar. Zaten buralarda ot falan yok. Demek ki o kadar çok hayvan geliyor ki buraya. Ot bile bitmemiş yani. Şöyle arazi araçların izleri de var. Güzel. Sadece beslemek için olsa iyi. Fakat işin kötü tarafı vurmak için. Oraya çıkabilir miyim ben ya? Güzel taş yapılar var. Çıkalım mı? Bayağı yoruldum. Bugün bayağı gezdik. Yorucu bir gün oldu. Şuralar hep kesilmiş. Patlatılmış arkadaşlar şuralar. Niye patlatılmış herhalde? Şüphelendikleri bir şeyler vardı burada arkadaşların. Şöyle göstereyim sonda izleri. Şuraya kadar koymuş ve patlatmış. Burası. Şöyle. İçi dinamiti döşemiş. Ve güm. Bir şey çıkmış mıdır? Çıkmış olabilir çünkü tam böyle kare şeklinde bir tane taş duruyor şu an tam karşımda.
Evet. Bir şeyler çıkartılmış olabilir. Vay be, bu da patlatılmaya çalışılmış herhalde. Şurada küçük küçük taşlar var. Yığın, yığın yapmışlar şuraya. Küçük küçük. Belki de eski dönemde buradan taş temin ediyorlardı. O da olabilir. Kanun çerçevesinde belki de patlatıldı buralar. Burada buna dayalı büyük bir taş olduğu belli. Tam şurada dinamit sonda izi var. Patlatılmış. Ondan sonra buradan denemişler. Taşı yarmışlar fakat ayrılmamış. Tabii bir tane dinamitle bu kadar büyük taş zor yarılır. Ama böyle bir kırmaya başarmışlar işte. Hoppa. Şuraya tırmanabilsem. Öf, yandım. Susuz yandım ya. Yandım, susuz yandım, susuz. Tam şuraya bir oturup dinlenirim. Belki manzara falan vardı. Da oraya tırmanmak da biraz zahmetli iş olacak. Tutunmaya yerler yok. Tam bayağı basacağım yerler yosun tutmuş. Evet, çıktık. Öyle taşlar yukarı doğru devam ediyor arkadaşlar. Ben şurada bir dinlenmek istiyorum. Ama Şurada bir dinleneyim. Ne diyecektim? Videoda burada sonlandırayım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Lütfen beğenin. Ki böyle güzel videolar çekmeye devam edelim. Hadi şimdilik iyi günler. Hoşça kalın.